Oğuz şey çok güzel de kuş yaşıyor mu?
Oo, Oğuzhan.
Evimizin şeyi yeni aşçısı biliyorsun.
Kırlangıç yaşıyor mu kırlangıç?
Kırlangıç öldü amca sabah. Ya sabahleyin.
Ay.
Aa, başınız sağ olsun.
Vallahi büyük büyük sevap kazandın. Onun altına yazdım, gördün değil mi?
Selam arkadaşlar. Günaydın. Bugün Ankara'nın yaz havasında yine muhteşem bir gün. Aynı zamanda bugün Babalar Günü. Tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Bugün aile toplantısı günü, pazar günü olduğu için. Şimdi akrabalarımla, yani Naloş ve de Deniz, annem ve babamla Karagöl'e gideceğiz. Evet, şu an bizim emektar karavana doğru yürüyorum. Biraz sonra annem ve Naloşlar da buraya gelecekler ve yola çıkacağız. Babamın karavana gelmiş olması lazım. Çünkü evden çıktı biraz önce. Bakalım burada mı? Hey! Peder, ne haber?
Karavanı hazırlıyorum yavrum yavrum.
Hazırlıklar tamam mı?
Evet. Ses.
Evet, önden arkadan da geliyor.
Arkadan gelmiyor. Ama kısıyorum.
Allah Allah. <laughs> Saçmalık. <laughs> Evet, karavan içi derli toplu. En son seyahatte bayağı bir dağıtmıştık. Ama babam <laughs> bayağı bir... Ah, annem de geldi. Selam, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Hanımefendi, bu ne şıklık.
Babalar günü için bugün şöyle biraz
Bu ne güzellik. Evet, Naloş da geldi.
Çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Acayip sıcak.
Annem, babam ve Deniz alışveriş yapmaya gittiler. Hala tam olarak nereye gideceğimize de karar vermiş durumda değiliz açıkçası. Ha?
Bak sen bana yardım etti. Alamadım ki.
Ha. Soğuk değil ama. Ne almaya karar verdiniz? İçecek ayran dışında ben kola aldım, 23 litre. Hızlı git, hızlı git.
Ay benim aşkım.
Evet, yola çıkmaya hazırız. Şimdi Karagöl'e doğru maceramız başlıyor. Evet, yola çıktık. Ben babamın yanında seyahat edeceğim bugün. Çünkü bayanlar arkada. Babam yalnız başına gitmesin istiyorum. Nereye gidiyoruz babişko?
Karagöl'ün oradaki Çubuk 2 barajını düşünüyorum. Çünkü biraz daha geniş bir alan.
Evet.
Karagöl bugün kalabalık olabilir.
Evet arkadaşlar, Ankara'yı bilmeyen arkadaşlarımız için gösteriyorum. Burası Ankara'nın tarihi Ulus semti. Bakın şurası 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'miz. Ve burası da tam olarak Ulus Meydanı. Hatta burada Ulus Meydanı notu da var. Eski ve hep tarihi yapılardan oluşuyor Ulus. Ankara taşının kullanıldığı eski binaların görmek mümkün. Ankara'ya gelirseniz Ulus'a mutlaka uğrayın derim. Yani şöyle söyleyeyim, işte Flash Show olsun, Riva Otel olsun falan, Ankara'nın bağları şarkıları buralarda yazılmıştır. Buralar için yazılmıştır.
Gibi yapıyor değil mi?
O kimin oğlu?
En son 77 lirada yaptım.
Hepsini eve.
Şu an Çubuk yoluna döndük. Havalimanına yoluna giderken gördüğünüz gibi dümdüz bir yol var. Hatta ben bazen düşünüyorum havalimanı yerine kullanabilirler mi bu yolu acaba diye. Çubuk yoluna döndükten sonra 29 kilometre daha gittiğinizde Karagöl'e varmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an Karagöl'e az kaldı. Şimdi şu karşıdaki tepeleri de tırmandıktan sonra muhtemelen Karagöl'ü görmeye başlayacağız. Babam Karagöl'e gitmekten vazgeçti. Bizi Çubuk 2 barajına getirdi. Son dakika.
Ben kendimi şu anda üzüm hoşafı gibi hissediyorum.
Evet, şimdi piknik masamızı kuracağımız yere doğru ilerliyoruz. Evet, şu an doğanın içinde muhteşem bir masaya varmış bulunuyorum. Gördüğünüz gibi. Alanımız burası. Mangalımız da burası. Evet, şimdi kamerayı diyorum. Karavanı daha düz bir alana getirmemiz lazım. Çünkü içindeki tabak çönek hep kayıyor. Bakayım teknolojiye. Hangisiymiş teknoloji, göster bakayım.
Teknoloji ondan ibaret.
İşte bu teknoloji arkadaşlar. Devrilmesin diye yaptığımız teknoloji. Evet, taşları hazırladık. Çıraları da koyduk. Aha, burada da bir eldiven var. Biraz daha çıra.
Ve kömürümüz de burada. O zaman her şey yolunda demek. Arkadaşlar size çok basit bir ateş yakma yöntemi öğreteceğim. Kozalak varsa bulunduğunuz yerde ortasına bir parça kağıt koyup üstüne de yuvarlak kozalakları koyup kenarına da bu şekilde gördüğünüz gibi basit bir şekilde dizerseniz bu çıraları mangal yakmama şansınız %0.1. Evet, gösterdiğim yöntemle gördüğünüz gibi alta tahtaları koyup üstüne de yakıp kömürleri yerleştirdiğimizde ve bacalı bir sistem varsa bunun yanması 1 dakika falan sürer. Ben 1 dakika civarında yaktım bunu. Mangal, herkes mangalcıdır ama ateş yakamaz <laughs> çoğu insan. Evet, durum ve vaziyetimiz şudur. Gördüğünüz gibi babam içeride. Ne yapıyorsun baba?
Makarna yapıyorum köftenin yanına. Bu görev bana düştü.
Evet.
Volkan ocağı yakıyor, mangalı yakıyor.
Evet, herkesin bir görev tanımı var.
Denizde çalışıyor, denizde çalışıyor.
Benim şaheserim de burada hazır olmak üzere. Ve tabii ki Deniz'le Naloş da gerekli vazifeleri yapıyorlar.
Salata yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi salata yapıyorlar onlar da. Bakayım. Wow. Deniz. Muhteşem bir sofra kuruyorsun. Aferin sana bıdıkcan.
Teyze çatal yok.
Kız becerikli ya. Bu yaşta becerikli valla. Yapacak bir şey yok.
Çekil.
Yavaş yavaş düşersin, yavaş. Şu an karavan içindeyim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir pervane var. Havalandırma. Burada yemek pişirirken ya da çeşitli hazırlıkları yaparken çok sıcak havalarda böyle bir pervaneyle biraz olsun serinliyoruz.
Gerçekten çok seviyorum bunu ya.
Ah!
Çok
Öptüm ya.
Ben de bunu çok seviyorum.
Kızlar ne yapıyorsunuz kızlar?
Ve bak ya, oyuncak gibi.
Annemin elinden lip balmı almaya çalışıyorum.
Deniz.
Çünkü o benim burnuma soktu ve ben de onun burnuna.
Sen de yam yam teyze gibi oldun ha. Röportaj yapan.
Ben seni
Evet, Karagöl'deki maceramız bitti. Şimdi artık eşyalarımızı topladık ve eve doğru yola çıkıyoruz. Babam ve Naloş son toparlamaları yapıyorlar. İçeride gördüğünüz gibi. Annem de dahil oldu. Evet, güzel bir gündü. Sakin bir pazar günüydü. <laughs> Evet. Yola çıkmadan önce son kontrolleri yaptık.
Evet, çok güzel manzaralar da gördük. Çiçek böcek sesleri arasında Ankara'ya doğru dönüş yoluna geçtik.
Mahalle ortamının, aile ortamının çok kıymetli olduğu, adeta böyle kutsandığı işleri görüyoruz.
Ana yola varmak üzereyiz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yolda biraz uyuyakalmışım. Şu an nerede olduğumuz konusunda hiçbir fikrim yok. Sanki havalimanı yolunda gibiyiz ama neyse, bilmiyorum şu an. Evet, eve az kaldı. Gözlerim hala uykulu gördüğünüz gibi. Fıskiye Show.
Gel gel gel. Bak çekmişsin. Ay çok güzel. Ay çok güzel. Dağları sanki deldiler. Ay çok güzel.
Güzel mi? Beğendin mi?
Bayağı sevdim. Nereler gün <laughs> bu tünelden geçelim.
Ama çocukken bağırdım tünel tünel diye bağırmadın şimdi.
Evet ben
Evet, Deniz tünele yaklaştığımızda küçükken tünel, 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 tünel
Ağaçların altına bak yol.
hayır öyle bağırmazdım.
diye bağırdı.
Tünel diye bağırırdım.
Ha, tünel diye bağırdı.
Sonra yarısında sesim kesilirdi. Sonra tekrar başlardı. Dur bir.
Gözlerinin rengine.
Çekiliyorsun anne.